Müdürüm günaydın. Murat komiser dönüyormuş. Ne zaman geliyor biliyor musunuz?
Ben sana girebilirsin dedim mi?
Pardon müdürüm, kusura bakmayın. Ama vicdan azabı çekiyorum ben de. Murat komiser de telefonlarını açmıyor. Yemin ediyorum gözüme uyku girmiyor artık yani. Adamı işinden ettim.
Başladı zaten, başladı bile.
Gerçekten mi? Vallahi. Ay çok sevindim. E, ne zaman? E, ben görmedim yerinde. Göreve falan mı gönderdiniz?
Başladı da burada değil.
Nerede?
Komiserim, şu dosyayı yukarı çıkarmam lazım. Benim yerime de bakar mısınız?
Bakarız Cevat abi, senin yerine de bakarız. Eksik bilgi var hanımefendi, burayı doldurun.
Denmedi ki.
Denmiyor zaten hanımefendi, yazıyor orada. Dikkatli okuyun lütfen.
Ben bunu burada doldurayım. Sıram kaybolmasın, olur mu?
Oo, iki saatte bir kişinin işi görüyor. Nedir bu ya?
Oyun oynamıyoruz beyefendi, burada iş yapıyoruz biz de.
Rahat rahat oturuyorsunuz burada. Sesimiz çıkmasa kimse bizle ilgilenmeyecek.
Beyefendi, hanımefendi eksik bilgi doldurmuş, onu hallediyoruz.
O olmazsa başka iş çıkar.
Karakolda olacak iş mi bu ya?
Sizi bana sayıyla mı verdiler lan? Tamam komiserim. Tamam, konuşmayacağım.
Yazdım.
Tamam komiserim, gerisini ben hallederim.
Akşam bulur bu iş. O geldi, o gitti, o yazdı. Bu nedir ya?
Allah sen büyüksün ya Rabbim.
Yapamaz orada müdürüm yani. Hiç ona göre bir iş değil. Öyle sabah <laughs> gidecek, akşam çıkacak, üniforma giyecek falan. Yapamaz o adam yani öyle bir şey.
Yapanlar nasıl yapıyor?
İyi de yani tamam, bazı polis sever masa başında çalışmayı. Ama Murat o adamlardan değil yani. Deli çıkar orada, basar orası ona ya.
Bunu emirleri iplemeyip kafasına göre takılırken düşünecekti.
Tamam müdürüm, haklısınız da benim için yaptı o da yani.
Kimin için yaptıysa yaptı. Biz burada eşek başı mıyız?
Estağfurullah. Estağfurullah. Müdürüm ne olur siz isterseniz yaparsınız ya.
Esra dışarı çıkar mısın?
Müdürüm lütfen, çok rica.
Dışarı.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.